Sayın Zemzem Gülender.
Teşekkürler Sayın Başkan. Vatanın müdafasında işgalcileri vatan topraklarından püskürterek şanlı bir tarih yazan Urfa, tarihte Edessa'dan Ursu'ya, Erruha'dan Rıha'ya kadar birçok güzel unvanı yaşamış ve yaşatmıştır. Urfa, Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıklarla Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 22 Haziran 1984 yılında şanlı unvanı almaya hak kazanmıştır. Bu süreçte bu unvanı almak için yoğun çaba gösteren dönemin Urfa Vekili Sayın Osman Doğan Bey'e şükranlarımı sunarken, Urfa'mıza şanlı unvanının verilişinin 37. Yıl dönümünde tüm Urfalı hemşerilerimin şanlı gününü kutluyorum. Bu vesileyle başta Atatürk olmak üzere Urfa'da kurtuluşa öncülük eden, torunu olmaktan gurur duyduğum Urfa Müftüsü Miftahizade Hasan Açanal ve tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, genel kurulu saygıyla selamlıyorum.